Evet dostlarım, yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Şu anda Bobby'nin serverındayım. Biliyorsunuz ki Bobby yeni bir server'a taşınmıştı. Hatta bunun ilk bölümünü çektik. Çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Bakın şu anda ekranda var bu video. Geçen bölüm dostlarım biliyorsunuz Bobby rahatsızlandı ya. Bu zombiler ne alaka Bobby, şu zombileri niye kapatmıyor sunucunda? Bobby geçen bölüm rahatsızlandı dostlarım ve bu yüzden kendine bu server'ı açtı. Ve bu server'ı açtıktan sonra ekranda görüyorsunuz böyle bir evi vardı dostlarım. Evine girdik, evinde Bobby yatalak bir haldeydi. Hatta Kassandra da Bobby'nin evindeydi. Kassandra dostlarım yine barışmış Bobby ile, sevgililer. Kassandra da evindeydi ve Bobby dostlarım ben ve Kassandra'dan buz makinesi diye bir şey istedi bakın. Hatta şu anda o buz makinesi bende. Cooler ismi. Bu buz makinesini ekranda görüyorsunuz. Biz geçen bölüm Kassandra ile ürettikten sonra, craft ettikten sonra Kassandra ile bu dünyaya geri dönerken bir anda Gegoni Kronotova efsanesi geldi. Kassandra ile savaştılar. Savaştıktan sonra dostlarım ben de Kassandra'ya yardım edeyim derken bir anda Gegoni beni bu dünyaya tekrardan ışınladı. Yani şu anda Kassandra ile Gegoni en son savaşıyorlardı ve ben tekrardan buraya geldim. Bobby büyük ihtimalle Kassandra'yı bırakıp buraya geldiğim için bana kızacak ama yani dostlarım yapabileceğim bir şey yok. Gegoni oradaydı, ben ne yapayım yani? Yani Kassandra'ya yardım etmeye çalıştım. Ekranda hatta görüyorsunuz şu an. Yardım etmeye çalıştım ama Gegoni bir anda beni buraya ışınladı. Aha bak, Bobby'nin evine geldim. Bir de şu an hava aşırı yağmurlu. Bobby'yi dostlarım yani bence tedavi ettirmemiz lazım. Bizden buz makinesi falan istedi. Bu buz makinesi ne işe yarayacak hiç inanın bilmiyorum ama Bobby'nin şu anda dostlarım ateşi var. Yani sürekli yanıyor yanıyor, alev alıyor ve bu yüzden buz makinesi yaptırdı bize. Biz hatta geçen bölüm gittik baya böyle kar biyomlarında buz eşyası, buz makinesini, buz şeyini craft ettik. Videoyu 2 dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Aa, Bobby'nin evine geldim lan, bu lazerleri arttırmış ha. Bakın dostlarım geçen bölüm Bobby'nin evinde bu kadar lazer yoktu. Vallahi lazerleri arttırmış. Fazla fazla yapmış ve dışarıda şu an hiç bot gözükmüyor. Herhalde akşam mı uyuyorlar bilmiyorum. Bir dakika evin önüne gideceğim. Evin önünden girelim içeriye. Yani umarım bana kızmaz dostlarım. Bobby'nin sonuçta istediği bu buz makinesini Bobby'ye getirdim. Bobby bu buz makinesinin ona iyi geleceğini düşünüyor. Bu buz makinesinin ne yapacak inanın bilmiyorum. Direktman bir dakika şu el hareketi yapayım. El hareketi yaparak direkt şöyle içeriye girebilirim. Aynen bak. Direkt kendimi uçururum dostlarım el hareketi yaparak. Şöyle atarım aşağı kendimi ve bu aşağıdayım. Dur lan, balkona indim, bekleyin. Bir dakika kendimi direkt ben şöyle aşağı atacağım. At kendini. Tamam, attım aşağı kendimi. Güzel, el hareketlerim çalışıyor bu serverda. Tamam şimdi direkt ben dostlarım şu kapının şifresini bir gireyim. Kapının şifresinin 1545 falan olması lazım dostlarım. Öyle bir şey hatırlıyorum, bir dakika. Direkt ben gireceğim içeriye, Bobby şu buz makinesi. Ne alarm çalıyor? Ya her defasında ben eve tekrar girerken alarm güvenlik önlemleri lan. Bobby'nin botları. Gençler durun, hayır bir dakika, el hareketi yapmayın. Calm down, dur. Ayağım borulu, ben boruluyum lan, durun beni tarayın dostlarım, Bobby'nin botları geldi. Ha düzelin tamam. Pardon beyler, özür dilerim ya. Oğlum niye siz böyle manyak manyak hareketler yapıyorsunuz dostlarım? Bobby'nin botları bak hemen güvenlik önlemlerini yine almışlar. Bir dakika, Bobby'nin botu bir şey yazdı. Hoş geldin BoraLo, senin için ne yapabiliriz? Kardeşim benim için bir şey yapmayın. İstemiyorum. Nothing. Thanks, bir şey yapmayın. Sadece bana saldırmayın ben eve girerken. Ben Bobby'nin arkadaşıyım, artık bir kere beni tanımanız yeter. Yani bu evi dostlarım o kadar güvenlik önlemi kurmuşlar ki gerçekten. Evin çok karanlık lan. Şu evin ışıklarını açın. Mal herifler. Bobby evde dostlarım şu an büyük ihtimal ama şu ışıkları bir açın da bir yüzümüz bir şey görsün ya. Mutfakta birileri var mı acaba? Buradaki ışıkları açın beyler. Buradaki ışıklar açılsın bak. Bu Bobby botların... Lan ne oluyor? Lan ne vuruyorsun?
Oğlum yürü git, ne vuruyorsun lan? Oğlum dostlarım bu Bobby botlarını vallahi oğlum vurma bana, defol git lan şuradan, niye vuruyorsun bana? Bobby'nin botları dostlarım kafayı yemiş, aynı Bobby gibi. Lan dur tamam. Bobby 1545 uyuyor. Işıklar hep kapalı kalmalı. Ha, ışığı da kapattı dostlarım. Şey yazdı bakın sohbete. Bobby 1545 uyuyor, ışıklar hep kapalı kalmalı. Tamam da kardeşim bunun söylenme şekli böyle mi olması gerekiyor? Bobby'nin botlarını vallahi bu yeni yaptığı botları hiç sevmiyorum dostlarım. Bobby bu serverda botlarını geliştirmiş, bakın böyle kanlanabiliyor falan botlar. Şey bak, ışığı açınca direkt bana saldırdı. Alarmı anlamadım dostlarım, vallahi manyak bunlar ya. Tamam ben Bobby uyuyormuş bu arada. Şu anda bir saat geç dostlarım, Bobby uyuyormuş. Uyusun bakalım. Uyusun, burada kim var? Aa bakın burada da diğer botlar uyuyor dostlarım. Dur şu kapı bug'a girmiş. Aç şu kapıyı. Bakın burada da diğer botlar uyuyor. Bobby'nin evinde en az böyle bir 10-15 tane botun olduğunu düşünüyorum dostlarım. Bu botlar da Bobby'yi koruyor. Mesela bu evin bu kadar güvenlik önlemiyle kaplanmasının, lazerlerle kaplanmasının, işte kapılarda alarmların olmasının sebebi bu. Bobby dostlarım şu anda çok fazla düşmanımız var ve düşmanımız gelirse Bobby'nin botları en azından bunu Bobby'ye haber verebilir. Ve Bobby şu an hasta. Ama Bobby kesin bana kızacak ya. Kesin Kassandra'yı orada bıraktığım için kızacak da dostlarım ben Kassandra'yı bırakmadım yani. Geçen bölümü mutlaka izleyin. Yani Kassandra ile Gegoni savaşırken ekranda görüyorsunuz. Ben Gegoni'ye vurmaya çalışırken bir anda oyun dondu ve ben kendimi direktmen normal dünyada buldum yani. Gegoni çok güçlü bir efsane ve şu anda bakın Kassandra'nın eski bir arkadaşı ayrıca ve Kassandra'nın belki de aralarında Kassandra ile bir husumet vardı. Belki şu anda buraya gelecektir. Yani bunları da Bobby'ye anlatacağım. Bobby'nin odası burası biliyorsunuz ki. Lazer de var. Direktmen buraya şifreye gireceğim. Gir abi, gir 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 gir. Tamam girdim içeriye, kalk ayağa. Tam odaya girdim Bobby'nin. Bobby burada mı? Burada. Aa bakın dostlarım tavanı delmiş. <laughs> Aha, güzel mantık bu arada. Bobby şu an dostlarım ateşi var, yanıyor ya sürekli. Bakın tavanı delmiş, yağmur da yağıyor, tavandan direktman Bobby'ye şey çıkıyor. Su geliyor suratına. Güzel mantık bak, bunu iyi düşünmüş. Ama bana kesin felaket kızacak dostlarım bak. Kesin felaket kızacak Kassandra'yı bıraktım diye. Ama ben Kassandra'yı bırakmadım. Dur şu ışığı açayım da bir görelim ya bir günlük gündüz. Aa uyandı. Bobby ne yapıyorsun? İyi misin? Ben geldim. Aa bakın dostlarım bu arada vurma oğlum, herkes niye bana vuruyor lan, yeter ha. Gözleri dostlarım selektör gibi yanıp sönmüyor bu arada. Bir dakika, onu fark ettiniz değil mi? Gözleri düzelmiş herhalde, daha iyiye gidiyor durum Bobby'nin. Geçen bölüm yanıyordu sürekli. Aa Kassandra'yı sordu. Where is Cassandra? Aa şimdi ne diyeceğiz dostlarım Bobby'ye? Tamam düzgünce açıklamaya çalışacağım. We have a problem. We have a problem Bobby. Bir sorunumuz var Bobby. Bobby'cim bir sorunumuz var ama çözülmeyecek bir sorun değil. Yani Kassandra ile Gegoni savaşıyordu en son. Dostlarım umarım Kassandra'ya bir şey olmamıştır ki bir şey olursa da çok üzülmem yani. Kassandra'yı pek sevdiğim söylenemez ama bir problemimiz var. Aha ne diye sordu. Kesin kızacak. Kızarsa daha da kötü oluyor. Kızarsa bayılıyor bayılıyor dostlarım. Hasta olduğu için böyle. Kızarsa daha çok ateşi çıkıyor ve bayılıyor. O yüzden kızdırmak da istemiyorum Bobby'yi. Uzunca anlatacağım. On the way here, yolda buraya gelirken Gegoni came, Gegoni geldi ve Kassandra'ya saldırdı. Attacked Cassandra. I tried to protect her. Kassandra'yı korumaya çalıştım ama but Gegoni teleported me here. Dostlarım şey yazdım. Buraya gelirken Gegoni geldi ve Kassandra'ya saldırdı. Kassandra'yı korumaya çalıştım ama Gegoni beni buraya ışınladı. Yani yapabileceğimi yaptım. Yazdım dostlarım, kesin kızacak. Vallahi Bobby de kendi bilir. Ben ona elimden geleni yapıyorum bakın. Bir arkadaşı olarak şu anda sunucusuna geldim, onu tedavi etmek için buz makinesi getirdim. Çünkü şu anda buz makinesine ihtiyacı var. Aha bak where is she diyor. O nerede diyor. Benim şeyinde Bobby ne bileyim ya. Kassandra End Tünel. End Tünelinde oldu bu olay dostlarım. Kassandra'nın End Ekranda görüyorsunuz. Cassandra's End Tunnel. Oranın ismini tam olarak bilmiyorum. Cassandra'nın totemi sayesinde oraya gidiyoruz. Oradan da başka evrenlere gidebiliyoruz. O tam olarak olay orada oldu. Cassandra End Tunnel yazdım. Oğlum dur, tamam tamam tamam, bak dostlarım kızdınca işte bak gözleri de başladı, bak gözleri de başladı. Bunu kızdırmam lazım. Bobby'ye bir şey söylemem lazım. Bak dostlarım yine hasar almaya başladı. Su mu koyayım, ne yapayım Bobby, niye böyle oldun yine? Ice Machine istiyor, bir dakika. Al al Ice Machine'i al. Al al, getirdim Ice Machine'i sana, al. Nereye gidiyorsun oğlum, dur. Dur, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Aa dostlarım bakın. Aa merdiveni açtı, bir dakika. Bak gizli odası dostlarım, burası gizli yerine gidiyor Bobby'nin büyük ihtimalle. Burada büyük ihtimal gizli bir şeyler var, bakın buz makinesini aldı benden. Büyük ihtimalle burada bir şey var dostlarım bak. Buz makinesini bir şey yapacak. Oda yapmışsın kendine kral. Aa bak buz makinesini koydu. Ha şimdi ne olacak mesela bu buz makinesi için geçen bölüm bizi o kadar uğraştırdın. Aha bakın ne yapıyor, bak bak. Seriniyor mu dostlarım, ne yapıyor acaba, bak yerler kar olmaya başladı. Sırf şu buz makinesi için ta kaç kar diyarlarına gittik. Kassandra ile Gegoni kavga etti sırf şu buz makinesi için. Vallahi dostlarım bakın şu anda bunu yapıyor da ne işe yarıyor bilmiyorum bunu yapması. Aa! Düzeldi dostlarım, düzeldi, tikini düzeldi. Bir dakika, kırmızılıktan çıktı. Oha çok iyi. Ama her yere bu makine sürekli kar yapıyor ki bu makine dur olmaz yani. Do you see, gördün mü yazdı. Evet gördüm kral. Vallahi gördüm, iyi makineymiş yemin ediyorum. Ama dostlarım mantıken şimdi bakın bu kalıcı bir çözüm değil. Bobby'nin ateşini bu şekilde bastıramayız. Bobby'yi kökten tedavi etmemiz lazım. I'll put on myself. Bunu kendime takacağım. Kendine mi takacaksın? Oğlum koca bloğu kendine nasıl takacaksın? Manyak mısın sen? Bir dakika dostlarım, bloğu kendine takacakmış. Yani bu buz makinesini kendine takması mantıksız değil mi? Mantıken donmaz mı dostlarım? Yani yorumlara teorilerinizi yazın. Sizce Bobby'nin rahatsızlığının şeyi yani buz makinesi mi çözümü? Gideriz doktor, tedavi oluruz yani, bu olmaz ki böyle. Bunu kendime takacağım. Bak burada stone converter koymuş. Lan stone converter de buzlanmış. Sen ne yapıyorsun Bobby burada? Delireceğim ya. Hala yağmur yağıyor. Bak yere komple koydu bir tane. Yani herhalde o buz makinesini dostlarım, Ice Machine'i herhalde kendine takacak. Bunu nasıl yapacak ama onu çok merak ediyorum. Şu an bir tane buraya bir komple koydu. Şu an içinde bir şey yapıyor büyük ihtimalle komplonun. Yaptı büyük ihtimal. Şu an merakla izliyorum. Siz gibi dostlarım, ben de merakla izliyorum. Aa bak buradaki şaltere bağladı. Redstone ve şeyin redstone'u. Şimdi ne yapacak? İçeriye girdi. O ne lan öyle orada? Aa bak buz makinesini oraya koydu. Her yer yine kar olmaya başladı tabi. Ne yapacaksın oğlum buraya dostlarım değişik bir makine gibi bir şey yapmış. Anlamadım ben. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ama anladığım tek şey var. Koca buz makinesi var. Arkasında dostlarım. Koca buz makinesini kendine nasıl takacak? Onu merak ediyorum şu an. Şalteri çek. Şalteri mi çekeyim? Bunu mu? Aa kapıyı kapattı. Dostlarım şalteri çekmemi istiyor galiba. Çektim. Lan bu sesler ne? Lan bir dakika dostlarım, garip garip sesler geliyor içeriden. Vallahi bir şey oluyor. Yemin ediyorum bir şey oluyor. Herhalde buz makinesi Bobby'ye monte oluyor dostlarım. Bilmiyorum ama garip garip bakın şu an böyle buz sesleri çıkıyor. Aha bakın dostlarım, kapının önünden kar partikülleri geliyor. Vallahi billahi bak Bobby herhalde o dostlarım buz makinesinin üstüne takacak şu anda. Nasıl bir şey çıkacak aşırı çok merak ediyorum. Şu an bakın hala buz sesleri gelmeye devam ediyor. Bir şeyler oluyor bak, kar partikülleri çıkıyor. Korkuyorum ama şu an. Hani bu da dostlarım Bobby'nin sağlığına zararlı olabilir yani. Bu durum da sıkıntı bir durum.
Ne yaptın lan kendine sen? Bembeyaz olmuşsun Bobby. Dostlarım buz makinesini kalkmış göğsüne takmış. Oğlum manyak mısın sen, böyle olur mu bu iş? Daha demin kıpkırmızıydı, şimdi dostlarım bembeyaz olmuş. Beyaz Ruslara benzemişsin Bobby. Bence bu da hiç sağlıklı değil gibi gözüküyor. Bakın tahtalarla bağlamış kendini buz makinesine. Bir dakika onu bir Bobby'ye yazacağım. Çünkü skinine bakarsanız dostlarım bembeyaz olmuş. Bu daha bu kadar beyaz değildi Bobby yani. Bembeyaz olmuş bildiğiniz. Bak hala kar partikülleri çıkıyor üzerinden. Does that make sense Bobby? Bu mantıklı mı Bobby? You might freeze. Donabilirsin. Dostlarım şey yazdım. Bu mantıklı. Sence mantıklı mı Bobby? Donabilirsin yazdım ki bence gerçekten donabilir. Yani iç organlarına, böbreklerine falan zararlı değil mi bu? Hani tamam yanması da iyi değil ama donması da iyi değil bence dostlarım. Çünkü bildiğiniz şu an donuyor Bobby bence. Abi çok enteresan. We must save Kassandra. Peki Bobby sen bilirsin. Hala Kassandra'yı düşünmeye devam et. Tutturmuşsun bir Kassandra Kassandra diye. 2 hafta sonra Kassandra seni bıraktığında koşarsın bana, gelirsin. I am so sad diye. Üzgünüm ben de gelirsin. Tamam hadi gel pekala. I know. Verdik Kassandra totemis. Pekala hadi gel. Kassandra'nın toteminin yerini biliyorum yazdım. Kassandra'yı kurtarmamız için dostlarım mantıken Kassandra'nın toteminden end tüneline gitmemiz lazım. O portalın yerini biliyorum. Tamamdır dostlarım, ben direkt bak Kassandra'nın totemini biliyorum. Oradan direkt gidelim o zaman Gegonder'e savaşalım. Bütün gün onunla bununla savaşalım. Hadi gel baba yürü gidiyoruz. Hadi gel. Follow. Ne yaptı lan oraya? Şalter koydu bir dakika. Bir numarası mı var acaba? Bir numara mı çevirecek? Şalter koydu oraya. Bir dakika bir yer açtı. O ne lan? Aa toprak kollar. Aa toprak kol, bakın buraya toprak kol saklamış. Gizli bir bölme yapmış dostlarım atölyesine. Bakın buraya toprak kol saklamış. Ulan Bobby sen de var ya ne ara yaptın bu evi buraya bu kadar nasıl yaptın, ne ara yaptın? Aa bakın dostlarım toprak kolları oradan aldı. Aa bana attı. Bobby 1545 right, 1545 right arm, 1545 left arm. Bir dakika toprak kolları bana niye attı? Ben bunları ben mi takacağım? Do you want this just like old days? Bakın ne yazdı. Kolları ister misin eski günlerdeki gibi dostlarım, toprak kolu özlediniz mi? Ben özledim valla, toprak moprak yapıyorduk. Eskiden toprak kollarım vardı. Hatta ekranda görüntülerini görüyorsunuz. El hareketi falan yapıyordum toprak kollarla, böyle insanları toprak yapıyordum, toprak yağdırıyordum. Vallahi isterim, evet isterim. Güzel olur, bana taksın dostlarım toprak kolları. Sağ tıklayınca takabiliyor mu? Hayır takamıyorum. Bir dakika böyle takamıyorum. Direkt ben bu toprak kolları nasıl takacağım? Kendine taktı ya buz makinesine, keyfin yerine geldi, bembeyaz oldun Bobby. Zombi gibi oldun yemin ediyorum. Okey tak hadi tak tamam. Tamam tak tak, bana nasıl takacaksın bunları? Tamamdır dostlarım, ben de artık bir toprak kollarıma bir geri döneyim. Bakın Bobby bana toprak kol takacak. Ha kapsüle mi gireceğim? Tamam gireyim kapsüle, aynen kapsüle gir diyor. Tamam girdim kapsüle. Ne olacak şimdi? Bakın burada kapsül mapsül yapmış dostlarım. Burada bayağı Bobby çalışmış yani. Yani 2 gün sadece Bobby ile ayrı kaldık. Bobby bu server'ı açtı. Ve cidden hani bu evi yapması, botları kodlaması, Kassandra'yı çağırması, bu atölyeyi yapması gerçekten on numara bir şey. Bu toprak kolları bana taksın da ben de bir eskiye döneyim dostlarım. Vallahi özledim toprak kolları, vallahi özledim. Özleyenler video like bıraksınlar. Aa bir şeyler oldu, şimşek çarpıyor bana. Aa kollar gitti. Aa geldi. Kollarım toprak oldu. Vallahi kollarım toprak oldu. Dostlarım kollarım toprak oldu eskisi gibi. Ulan bu görüntümü bile özlemişim be. Yes be. Ulan Bobby arada sana kızıyorum ama. Vallahi arada sana kızıyorum ama dostlarım yani. Bobby de kötü bir insan değil bakın. Kendisine şu an buz makinesi taktı, cidden aşırı komik gözüküyor. Hani kafasında falan böyle dostlarım tahtalar falan var. Hani bağlamış kendine buz makinesini. Vallahi enteresan gözüküyor ama yani yapabilecek bir şey de yok dostlarım. Arkadaş atsan satılmaz, satsan satılmaz yani. Hani o yüzden de yapabilecek bir şey yok. Bak bu lazerden hasar almıyor. Ben de gerçi az önce hasar almamıştım. Bir dakika el hareketi yapıp kendimi uçuracağım. Uçur uçur uçur, atla aşağı.
Selamun aleyküm. Ben de böyle atlıyorum kardeş. Dostlarım el hareketim çalışıyor hala bu arada. El hareketim hala çalışıyor dostlarım. Yani direkt ben toprak kol taksa bile şu özelliklerimi kaybetmedim. Hadi yürü Kassandra'ya gidelim. Follow me Bobby. Şimdi bakın Kassandra ile en son Gegoni kavga ediyordu dostlarım. Bir de işimiz gücümüz yok, onları kurtaracağız. Yani şu an bizim Bobby'nin sağlığına odaklanmamız lazım. Bobby şu an dostlarım sağlıksız bir durumda. Aşırı sağlıksız bir durumda. Yani bu bence çok mantıklı bir şeydi. Şimdi bakın totem bu tarafta bir yerde. Aa, Kassandra gelmiş. Hani Kassandra burada. Gegoni nerede? Bunlar en son kavga ediyorlardı. Bir dakika. Kassandra kurtulmuş dostlarım. Vallahi Kassandra kurtulmuş. Niye üzgün gibi duruyor kafası aşağıda böyle? Lan ne yapıyor bu? Kassandra baby are you okay? Kassandra iyi misin bebeğim, iyi misin yazdı. Bebeğin iyi değil bence Bobby, sana söyleyeyim. Kassandra'nın bir sıkıntıları var gibi duruyor. Aa takmıyor dostlarım, bakın Bobby hiç takmıyor. Ne yapıyor lan bu? Lan niye vuruyor kıza? Ananı satayım, bağırıyor. Dur Bobby, bağırttırma şunu, bağırttırma. Dostlarım bağırdı yine bak. Kızgın bir şeye kızmış dostlarım, bak kafasını falan aşağı hep geziyor. Vallahi Kassandra bir şeye kızmış, ne oldu ki aralarında bunların? Bobby bebeğim iyi misin falan yazdı Kassandra'ya. Kassandra hiç iplemedi bile. Bak şimdi eve giriyor dostlarım. Bobby hiç bakmıyor bile. Vallahi bak eve girdi. Bir yere gidiyor ama. Bobby vallahi manitan seni pek umursamıyor yani söyleyeyim. Ha manitan ne işaret ediyor? Manitan vallahi seni umursamıyor Bobby, söyleyeyim. Manitan seni umursamıyor. <laughs> Ama ben şeyi merak ettim. Geçen bölüm ekranda görüyorsunuz Kassandra ve Gegoni. Ne oluyor lan? Aa vallahi kızmış dostlarım. Kassandra abi bunu Kassandra mı yapıyor babam yapıyor bilmiyorum ama bak evin üzerinde şu an hayvan gibi şimşekler çarpıyor. Kassandra bir şeye kızmış ama neye kızdığını inanın bilmiyorum. Gegoni ile kavga ettiler de bir şey mi oldu acaba? Unutmayın Gegoni dostlarım Kassandra'nın eski sevgilisi. Yani Bobby'nin şu an delirmesi lazım. Kassandra ile Gegoni'nin kavga etmesine. Ben olsam kıskançlıktan geberirdim, Gegoni'yi de öldürürdüm yani. Şu an niye şimşekler çarpıyor evin üstünde bilmiyorum. Harbi değişik dostlarım. Kassandra ile Bobby'nin de kavga etmesini izlemek isterdim. Ben şeyi merak ediyorum. Şu an Gegoni nereye gitti mesela? Yani Kassandra'nın tünelinde Gegoni ile kavga ederken bir anda Kassandra buraya dönmüş. Geldi yani eve girdi direkt. Ne oluyor lan? Aa bakın dostlarım bütün Bobby botları dışarı çıkıyor. Bir dakika. Bunlar Bobby'nin botları değil mi? Evet. Herhalde bu şimşeklerden korkup bakın Bobby'nin botları direkt dışarıya kaçtı dostlarım. Görüyor musunuz? O zaman bu şimşekleri kesin Kassandra çarptırıyor. Bak Bobby'de çünkü bir şey yok. Bobby el hareketi bile yapmıyor. Herhalde Kassandra şu an o kadar kızgın ki evin içine girdi Raa diye bağırıyor ve şimşekler çarpıyor. Harbi enteresan bir olay dostlarım. Bobby'nin botları direkt korkudan dışarıya kaçtılar. Bunların korku duyguları da var demek ki. Bot olmalarına rağmen korkabiliyorlar. Botlar korkmayın korkmayın, bir şey olmaz. Kassandra ve Bobby 2 dakika konuşur. Birbirlerine seni seviyorum derler, hemen biter yani. Bak ha dostlarım bitti Kassandra'nın kızması. Bu şimşeği Kassandra yapıyor büyük ihtimalle. Ulan Bobby. Ulan manita yapıyorsun, bari düzgün bir insanla sevgili ol ya. Vallahi diyorum bak. Ya memlekette kız mı kalmadı Kassandra ile sevgili oldun manyak ruh hastasıyla ya. Düzgün bir insan mı kalmadı? She wants left alone. Bak ne yazdı dostlarım Bobby. O yalnız kalmak istiyor yazdı. Tamam hadi o yalnız kalsın, biz hadi gidelim. Şeyi merak ediyorum. Şimdi bakalım Kassandra buraya geldi. Ben şeyi Gegoni'ye ne yapacağımızı soracağım. What are we doing with Gegoni? Gegoni'ye ne yapalım yazacağım dostlarım bak. Şu anda Gegoni'ye ne yapacağız yazdım. Yani şu an Gegoni'yi en son nerede gördüğümü biliyorum. Vallahi bak ben olsam benim kız arkadaşıma birisi kaldıracak, vuracak, bağıracak. Onu var ya paramparça ederim, öldürürüm yani baba. O kadar söyleyeyim sana. El hareket yaparım ona. Take me to him.
Beni ona götür. Tamam gel. Yürü takip et beni gel. Gel gel takip et. Dostlarım ben şu anda ortalığı kızıştıracağım. Bakalım Bobby kendine bu buz makinesini taktı, bir işe yarayacak mı bunu merak ediyorum. Şu anda bakın en son bölümde Cassandra'nın totem oluşturduğu yere gideceğim. Yani videoya başladığımız yere gideceğim. Ve orada en son portal kapanmıştı. Belki buraya Kassandra geri döndü ya. O portal açılmıştır dostlarım ve o tünele gittiğimiz zaman end tünele, ekranda bu şu anda görmüş olduğunuz bu end tünele gittiğimiz zaman belki Gegoni'yi görebiliriz. Portal buralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Yani buralarda bir yerde olması lazım. Ama tam olarak neredeydi diye soracaksınız, onu tam hatırlamıyorum. Işıktan anlarız, böyle orası parlıyordu zaten. Şu an etraf karanlık olduğu için anlayabiliriz diye düşünüyorum. Burada bir yerdeydi dostlarım Cassandra'nın totemi. Ama orada ne oldu sizce, yorumlara teorilerinizi yazın. Yani Kassandra ve Gegoni nasıl ayrıldı? Bir şekilde Kassandra nasıl buraya geldi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın portal orada bu arada, totem orada. Ama en son bakın totemde dostlarım tabela vardı. Kassandra is mine diye ekranda görüyorsunuz. Yani Gegoni Kassandra artık benim yazmıştı. Eski sevgilisini geri almaya çalışıyor. Bak bak tabelada ne yazıyor bak bak gördün mü? Burada ev var dostlarım. Gegoni orada! Bak bak Gegoni orada bak bak. Sevgili de eski sevgilisi orada Bobby bak. Bak Gegoni'yi gördün mü? Dostlarım Cassandra'nın eski sevgilisi orada. Lan Gegoni burada ev mi yapıyor? Bir dakika, olaylar dostlarım kızışmaya başladı. Bak Gegoni'yi gördün mü? Bana bakma oğlum, Gegoni'ye bak. Bak Gegoni orada, gördün mü? Vallahi Gegoni orada. Aa bak Bobby yaklaşıyor dostlarım. Kesin fight çıkacak. Kesin kavga çıkacak. Vallahi kavga çıkacak. Abi niye Gegoni niye bizi takmıyor dostlarım? Vallahi bizi takmıyor. Aa oyun gitti lan. Dostlarım Gegoni özelliğini açtı, bakın şu an bağırıyor. Kulağım çınladı. Dur bağırma tamam. Tamam bağırma dur. Dostlarım Gegoni kızdı bakın. Bobby de hala hareketi yapmaya çalışıyor. Gegoni'nin bu özelliği efsane özelliği biliyorsunuz dostlarım. Şu an onu bakın zamanı yavaşlattı ve şu an sürekli bağırıyor. Bir şey de yapmıyor mu şu an? Sadece bağırıyor bak. Bobby nasıl korktu, nasıl zıplıyor. Dostlarım çok iyi. Ah! Yine buradan başladık. Oyunda onda bakın yine buradan başladık. Gegoni'nin bu özelliği çok OP dostlarım. Çok güçlü bakın. Şu an bizi resmen takmayarak alfalığını göstermeye devam ediyor. Bu fight çok, çok hoşuma gitti şu an. Bobby şimdi ne yapacaksın? Abi bir dakika, buz kütlesi koyuyor yere. Oha, Bobby'nin yeni özellikleri açılıyor. Oğlum Gegoni seni takmıyor bile lan Bobby. Baksanıza dostlarım. Gegoni'nin yanına gitmeye çalıştık. Direkt oyunu dondurdu. Yavaşlattı. Bize bağırdı. Ve sonra tekrardan oyunu tekrardan açınca direktman geride başladık ve şu an Bobby bir dakika şey yapıyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur lan. Bobby nereye gidiyorsun? Düşersem ölürüm, bekle. Bobby şu an bir yere gidiyor dostlarım. Herhalde dostlarım Bobby'nin bunlar yeni özellikleri artık. Yani böyle buz muz yapabiliyor. Şu anda şey direkt ya. Hani göğsünde direkt buz makinesi var ya, bunları yapabiliyor şu an. Ben Bobby'nin şu an ne yapabileceğini aşırı merak ediyorum. Lan niye buraya çıktık? Bobby niye buraya çıkardın bizi? Planı var dostlarım. Bir şey planlıyor dostlarım. Şu anda ben de merak ediyorum. Sizle beraber izleyeceğim. Niye çıktık buraya Bobby? Ne yapacağız şimdi burada? Bir şey yapacağız dostlarım. Bak Gegoni bizi hala takmıyor. Delireceğim. Vallahi hala takmıyor. Ne yapacaksın lan şimdi? Göster. Oğlum adam seni takmıyor bile. Dostlarım el hareketi yapıyor. Buradan mı yapacak el hareketini? El hareketi yapıyor şu an. Bir şey olmuyor ki. O ne lan? Oha dostlarım bir dakika. Kocaman buz düşürdü. Şuraya bakın.
Vallahi kocaman buz düşürdü. Evinin üstüne, Gegoni'nin yaptığı evin üstüne dostlarım kocaman buz düşürdü bakın. Onunu satayım. Oha! Oha! Oha çok iyi. İçinden geçti dostlarım ortalığın. Evini patlattı. Let's go. Helal lan sana Bobby. Vallahi dostlarım ben bu kadarını yapabileceğini beklemiyordum Bobby'nin. Ne oldu lan Gegoni? Osuruk anca zaman dondurursun. Nereye gidiyorsun lan? Korkak dostlarım gidiyor bakın, evini paramparça ettik. Senin bu sunucuda ev yapmaya hakkın mı var lan mal herif? Ah lan! Dur ölüyordum. Dostlarım buzları kırdı. Buzları kırdı, bir dakika dur. Düş aşağı. Vallahi buzları kırdı. Yemin ederim buzları kırdı. Nasıl, bunu nasıl yaptı lan bu? Bakın dostlarım oradan yumruk attı, bir şey oldu. Oyun takıldı, direkt buzları kırdı öküz oğlu öküz. Kassandra için savaşacaksınız lan. Savaşın lan Kassandra için. Ben artık izliyorum dostlarım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Kassandra için savaşacaksınız oğlum. Saldırsana oğlum Bobby, korkmayın lan birbirinizden, saldırın. Abi bir dakika, stop yazdı. Dostlarım stop yazdı Gegoni. Ne durması Bobby, durmak yok oğlum. Sevdiğin için savaşacaksın Bobby. Sevdiğin için bak. Sevdiğin için savaşacaksın. Abi bir dakika, Gegoni'ye bakın ne yazdı. Shall we fight like man? Erkek gibi dövüşmeye var mısın yazdı. Oy, bana bunu diyecekler var ya, özellikle sevgilim varken. Var ya paramparça ederim. Bobby yemin ederim paramparça ederim bak, ben sana o kadar söyleyeyim. Erkek gibi dövüşmeye var mısın dedi. Dostlarım Bobby vs Gegoni Kırlotova. Hazır mısınız bu dövüşe? Savaşın oğlum, savaşın savaşın lan, savaşın, bir şey yok, korkmayın. Dostlarım bu savaşı keşke. Aa bağırıyor Gegoni, bağırıyor. Dostlarım Gegoni bağırıyor, bir dakika. Vallahi bağırıyor, dur dur dur, bağırıyor bağırıyor, bakın bağırıyor, çıldırdı. Şu an Bobby'ye saldırıyor, Bobby de ona yumruk atıyor. Bobby yumruk atma, senin yumrukların kuvvetli değil. Vur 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 vur, yapıştır, vur. Vur vur. Gegoni hayvan gibi bağırıyor şu an dostlarım. Ben vallahi karışmam, beni hiç ilgilendirmiyor. Nasıl savaşacaksanız savaşın. Kassandra için büyük savaş. Keşke Kassandra da burada olsaydı, izleseydi dostlarım. Bak o nasıl vuruyor bak. Gegoni niye sürekli bağırıyor? Abi bir dakika dostlarım, Gegoni'nin üzerine bakın, buz kütleleri çıktı. Gegoni'nin üzerinde buz kütleleri oldu dostlarım. Baba yaptı herhalde bunu. Bakın Gegoni'nin üzerine baksanıza. Hadi baba güveniyorum sana. Hadi baba güveniyorum sana. Baba güveniyorum. Hadi yapıştır yapıştır oğlum. El hareketi el hareketi bir şey yap. Şu an dondurmuyor bakın Gegoni'de zaman dostlarım. Dondurmuyor. Bobby de hiçbir şekilde el hareketi yapmıyor diyecekken. Yapıyor mu? Ha gel gel diyor bakın. Bobby gel gel diyor dostlarım. Abi bir dakika ne atıyor? Bobby bir şey atıyor. Dostlarım Bobby bir şey atıyor. Vallahi Bobby bir şey atıyor. Ne atıyor öyle o? Bir dakika. Gegoni hareket etmiyor şu an. Aa Gegoni dondurdu dostlarım. Dondurdu Gegoni'yi. Vallahi dondurdu, bir dakika. Bende gerisi bende. Gerisi bende. Gerisi bende dostlarım, gerisi bende. Örs örs örs. Bir dakika, niye örsleri de altında kalmadı? Dostlarım Gegoni'ye baksanıza, Gegoni dondu şu anda. Bobby Gegoni'yi dondurdu direktman. Adamsın lan Bobby. Lan yine oynuyor başlattı. Dostlarım buzlu buzlu geliyor. Bobby bir şey. Aa Bobby toprak sen çıkardı. Vur vur. Vur. Vurdu mu? Vurdu. Ben kaçayım, beni de vuracak. Vur dostlarım, vurdu. Gegoni toprak yaptık. Yes. Gegoni toprak yaptık. Düzeldi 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 dostlarım, düzeldi. Ne oldu lan Gegoni, zamanı yavaşlatmakta işe yaramadı herhalde. Sen Bobby'yle başa çıkamazsın oğlum. Bobby dostlarım zamanı yavaşlamasına rağmen toprak silahını çekti ve direkt bam diye toprak silahıyla Gegoni'ye vurdu ve bakın toprak toprak oldu Gegoni. Vallahi toprak yaptı.
Bobby işini bitirelim artık. Şu lava mı atıyoruz, bir şey mi atıyoruz? Atalım dostlarım. Ben karışmayayım gerçi. Onların arasında olan bir şey. Aa Bobby ne yapıyor lan? Aa dostlarım Bobby bakın buz makinesiyle buzlar çıkartıyor. Ulan sen nasıl bir adamsın be? Buz makinesi ne ki? Aa bir dakika dondurdu. Gegoni'ye bakın dostlarım. Gegoni toprak ve üzerine dondu bakın. Toprak olmasına rağmen bir de buz gibi oldu. Bobby beni de dondurma sakın ha. Beni dondurma valla ben de buz olamam. Bakın şu an Gegoni'yi görüyorsunuz dostlarım. Hem buz hem toprak. Ben böyle bir şey yemin ederim görmedim. Wow Bobby. This is fantastic. Vallahi bu fantastikti Bobby. Vallahi bu yemin ediyorum fantastik dostlarım. Bu çok aşırı fantastik bir olaydı. Gegoni ne oldu lan hep buz gibi olmuşsun. Ha bir dakika sandık düşürdü Bobby. Dostlarım Bobby sandık düşürdü. Bobby var ya bak sen harbiden korkulur. Bobby'den korkulur dostlarım. Buz makinesine harikalar yarattın. Ama picker elinde mob picker var. Al onunu satayım lan. Lan Gegoni çözülmüş. Lan vuruyordur. Bobby. Hayır. Hayır Bobby'ye vurdu. Lan mob picker aldı. Hayır dostlarım mob picker aldı. Mob picker aldı. Mob picker aldı. Bobby kaç. Bobby kaç. Bobby kaç. Oğlum kaç. Mob picker'ı dostlarım yerdeki mob picker aldı herhalde Bobby'nin elinden. Kassandra yazdı. Kassandra bir şey yazdı. Kassandra bir şey yazdı. Bir de Kassandra geldi. Rusça bir şey yazdı. Nerede Kassandra? Orada. Bir de Rusça konuşmasalar Kassandra geldi. Bakın kavgayı böldü. Ne güzel kavga ediyorlardı ya. Ama Gegoni dostlarım babanın elindeki mob picker aldı. Patladı, bir şey oldu. Çözdü kendini. Aşırı iyi kavga döndü yani. Bunları renkte dönüştürmek lazım. Kassandra bozdu her şeyi ya. Rusça bir şey yazdı. Ne yazdığını da anlamadım. Abi bir şey daha yazdı. Dostlarım ben hiçbir şey anlamıyorum. Rusça çeviresim de yok. Dur çevirsem mi acaba? Bir dakika. Ne yazdı yine anlamadım. Rusça konuşuyor. Gegoni'ye yazıyor herhalde. Bilmiyorum ki. Bunları kaçırmamamız lazım. Önemli mesajlar dostlarım. Çevireceğim. Dostlarım burada kalmak istemiyorsan kavga etme yazdı. Kassandra burada kalmak istiyorsan kavga etme yazdı Gegoni'ye. Bunu Gegoni'ye yazdı büyük ihtimalle. Burada kalmak istiyorsan kavga etme yazdı. Gegoni ne yazdı acaba dostlarım? Kassandra'nın şu yazdığı mesaj. Burada kalmak istiyorsan kavga etme bakın Rusça olarak. Kavga etme etme diyorum da gerizekalı Kassandra. Adamı sen buraya getirirsen nasıl kavga etmesin Bobby? Manyak mısın sen? Böyle bir şey olabilir mi dostlarım? Bunlar düşman yani. Gegoni bizim düşmanımız. Kalkmışsın buraya Gegoni'yi getirmişsin. Kavga etmeyin. Bobby kalp çıkartıyor hala. Bu Bobby vallahi keriz dostlarım. Bu Bobby'nin gözü kör. Ben diyorum Bobby'nin gözü kör ya. Mal Bobby ya. Dostlarım vallahi Bobby'nin gözü kör ya. Yemin ederim gözü kör. Ama Kassandra yazdı. Come on let's go eat baby. Hadi yemeğe gidelim bebeğim yazdı. Lan ne yemeği ya? Bunlar harbi manyak dostlarım. Gegoni sunucumuzda şu an ev yapıyordu. Bobby ile kavga ettiler. Kassandra gelip dedi ki durun kavga etmeyin mavga etmeyin. Ve Bobby'ye dedi ki şimdi hadi gidelim yemek yiyelim bebeğim. Bu nasıl bir mantık oğlum? Vallahi billahi ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yemek yemeye gidecekler. Bari biz de Gegoni'yle yemeğe çıkalım. Abi bu kadar aşık olmuş olamaz dostlarım Bobby Kassandra'ya. Gidiyorlar şu an. Gegoni sen nereye gidiyorsun? Vallahi Gegoni şu an resmen Bobby'nin serverında dostlarım. Herhalde Kassandra Gegoni'yi buraya çağırdı. Şu an bu tahmin etmeye çalışıyorum. Gegoni'yi buraya çağırdı. Ve Gegoni de dostlarım kavga etmeme şartıyla herhalde artık Kassandra burada sunucuda oynayacak. Aslında mantıklı direkt Gegoni kendimize düşman yapmak yerine Gegoni burada olabilir ama mantıksız dostlarım. Ben Gegoni'den nefret ediyorum. Burada ne işi var bunun? Bobby bunu nasıl onaylıyor Bobby şu an? Bak gidiyorlar, aşkından kör olmuş herhalde Bobby. Direkt Kassandra geldi. Eğer burada kalmak istiyorsan kavga etmeyeceksin dedi Gegoni'ye. Gegoni de okey okey dedi herhalde. Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum dostlarım. Rusça mesajları çevirirsiniz. Bak şu an gidiyorlar. Nereye gidiyorlar bunlar?
Durun şunları bir takip edeceğim. Yemeğe gidiyorlar dostlarım. Let's go eat baby yazdı. Hadi yemeğe gidelim yazdı. Kassandra geldi, eve geldi, yemek pişirdi. Şimdi yemek yiyecekler. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Allah çarpsın böyle bir şey görmedim. Dostlarım ben de bu sunucuya kız arkadaşımı falan getireceğim. Ev yapacağım. Ben de bunlar gibi yaşayacağım yani. Bunlar ne kadar gamsız insanlar ya. Vallahi bak çok gamsızlar dostlarım. Ulan öbür dünyada dostlarım konsey üyeleriyle en son görüştük. Hani Codman serverında bir sürü yapmamız gereken şey var. Bobby hastayım ayağına. Geldi buraya, kendine buz makinesi taktı. Oturdu burada şimdi Kassandra'yla hayat yaşayacak. Lan bir dakika, o ne lan? Allah çarpsın yemek sofrası kurmuşlar. Yemin ederim yemek sofrası kurmuşlar dostlarım. Vallahi yemek sofrası kurmuşlar, bak yemek yiyecekler. Delireceğim vallahi, çıldıracağım ya. Bakın o yemek sofrasını görüyor musunuz? Bak bir de havai fişek patlatıyorlar. Bunlar hasta dostlarım, vallahi ben bunlarla yaşayamam. Bunlar vallahi ruh hastası ya. Şu anda resmen bakın videonun özeti o kadar garip ki. Yani Gegoni şu an dünyamıza geldi. Hani en son Kassandra ile kavga ediyordu. Bobby buz makinesini kendi üzerine taktı. Gegoni de Bobby kavga etti. En son bir anda Kassandra geldi. Kavga etmeyin, benim için kavga etmeyin yapar gibi bir şeyler yaptı ve şu anda Bobby'yi aldı yemeğe götürdü. Gegoni ne yaptı bilmiyorum en son. Gegoni'de bakmak aslında aklıma geliyor da baksam mı bilmiyorum. Oturdular yemek yiyorlar dostlarım. Ama bakın bu Bobby'nin buz makinesi bence hiç sağlıklı değil. Bobby'nin başına bir şey gelecek bak, demedi demeyin. Bu buz makinesi Bobby'yi bembeyaz yaptı dostlarım. Bobby'nin bembeyaz olması da iyi değil. Neyse dostlarım ben bölmeyeyim. Vallahi ben bölmeyeyim yani. Bunlar yemeğini yemeye devam etsinler. Allah bunlara akıl fikri versin. Siz de şu anda sağda ve solda çıkan diğer Minecraft videolarımı mutlaka izlemeyi unutmayın. Hemen bakın buradaki kartları tıklayın tıklayın ve diğer videolarımı da izleyin. Video like bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.